Bir gölün haritadaki alanı x santimetre kare, haritanın ölçeği ise bir bölü t'dir. Buna göre gölün gerçek alanı aşağıdaki işlemlerden hangisiyle hesaplanabilir? Şimdi bu tür sorularda arkadaşlar şöyle bir üçgen kullanabiliyoruz formül çıkartmak için. Tabii formülleri bilmemiz gerekiyor bu işlemleri yapmak adına. Gerçek alan arkadaşlar bulunması için gerçek alanın haritadaki alan ile ölçeğin paydasının karesini dikkate alıyoruz. Buna göre baktığımızda haritadaki alan ile bakın haritanın ölçeğinin paydasını e, tabii karesiyle, ölçeğin paydasının karesiyle çarpıyoruz. Çünkü dikey olan kısım çarpmayı, yatay olan kısım burada bölmeyi gösteriyor. Gerçek alanı bulmak için haritanın alanıyla ölçeğin paydasının karesini çarpmak gerekiyor. Yani burada x ile t'nin karesini çarparsak biz gölün gerçek alanını bulmuş oluruz. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Yamaç paraşütü yapmak için gelen bir turist grubu yukarıdaki haritada numaralanmış yerlerden hangisini seçerse bu spor için doğru bir tercihte bulunmuş olur. Ki yamaç paraşütü yapmak için daha e, yüksek ve eğimli bir yamaçtan aşağı doğru kendini bırakması gerekiyor. Buna bağlı olarak da hem eğimin hem de yükseltinin fazla olduğu kısım burada dört numaralı alan. Şimdi iki yüz, dört yüz, altı yüz, sekiz yüz, bin. Bakın en yüksekte bulunan dört numara ve yamaç kısmında bulunuyor. Dik bir yamaçta bulunuyor. Eğriler birbirine yaklaşmış. O yüzden dördü tercih etmesi en doğru kısımda değerlendirilebilir. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Haritalarda çizgi ölçeğin kullanılmasının kesirli ölçeğe göre bazı avantajları vardır. Buna göre durumlarından hangileri bu avantajlar arasında yer alır? Haritanın fotokopi ile büyütülmesi ya da küçültülmesi durumunda uzunlukların korunması. Şimdi burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Örneğin biz kesir ölçeği kullandık diyelim. Kesir ölçek mesela haritamızın köşesinde yazıyor ki bir milyon yüz bin ölçekli bir harita. Bunu ben fotokopi yoluyla küçülttüm diyelim. Daha işte küçük bir şekilde A dört boyutundayken A beş boyutuna küçülttüm. E, bu küçültme sırasında buradaki rakam değişmedi. Yine bir bölü yüz bin oldu. Ama buradaki küçültme oranım değişti. Yani burada ayrıntı daha da azaldı bakın. Ama e, direkt fotokopi yoluyla çoğalttığım için buradaki rakamın değişme gibi bir ihtimali yok. Ama bu bir çizgi ölçek olsaydı, kesir ölçek olmasaydı, e, şu şekilde belirtelim. Burada bir çizgi ölçek olsaydı yine e, ne yaptım? Fotokopi yoluyla daha da küçülttüm. O zaman buradaki çizgi ölçek de küçülecekti. Yani bu daha sağlıklı bir sonuç verecekti ama burada hata kısmını görmüş olacaktık. O yüzden bu doğru.
İki nokta arasındaki kuş uçuşu uzaklığın kaç kilometre olduğunu çizgi ölçekle kolayca ölçülebilmesi. Ne yapıyorduk? İki merkez arasını bir cisim yoluyla ölçüyorduk ve buradaki cismi getirip buradan ölçerek oradaki uzunluğu hesaplayabiliyorduk. Kuş uçuşu uzunluğu. O yüzden bu da doğru. Çizgi ölçeğin bulunduğu haritalarda ayrıntının daha fazla olması ki bu ölçeğin e, paydaki ya da paydaki rakamları kısmında değerlendirdiği bir noktadır. Yani burada farklılık e, direkt ölçek ve kullanılan küçültme oranıyla alakalıdır. Çizgi ya da kesir olmasıyla değil. bir ve iki doğru cevabımız oldu. C şıkkı olarak dikkate aldık. Coğrafya dersinde öğretmen duvara astığı dünya haritasını öğrencilerine göstererek "Çocuklar, sizce bu dünya haritası mı yoksa atlasınızdaki dünya haritasının mı ölçeği daha büyüktür?" diye bir soru sorduğunda hangi e, bazı cevapları almış. Buna göre hangi öğrencinin cevabı doğrudur? Atan, bence duvara astığınız harita daha büyük ölçekli olur. Çünkü atlastaki haritalar çok fazla küçültülmüş demektir. Doğru söylemiş çünkü duvardaki daha büyük bir kağıda çizilmiş ve ayrıntı daha fazla. Ama önümüzdeki atlasta daha küçük bir kağıda daha az ayrıntıyla çizilmiş. Bu doğru bir bilgi. Handan, her iki haritanın da ölçeği aynı olur. Ki aynı olmasına imkan yok. Çünkü birisi daha ayrıntılı, birisi daha az ayrıntıya sahip. Eledik. Atlas sayfasındaki harita daha büyük ölçekli olmalı değil. Çünkü daha küçük ölçekli, daha fazla küçültme yaptım orada. Erdem, tüm dünya haritaları büyük ölçekle çizilmelidir. Değil. Çünkü o büyük ölçekle çizilirse arkadaşlar e, ne oluyor? E, çok fazla alana ihtiyacım, çok fazla büyük bir kağıda ihtiyacım oluyor. E, tam ölçme yapılmadan hangisinin daha büyük ölçekli olduğunu anlayamayız ki ölçeği zaten olmazsa harita olmaz. O yüzden Atahan burada doğru cevaplamış. A şıkkını doğru cevap olarak aldık. Yukarıdaki izoips haritasında K ile L arasındaki doğrultudan bir profil çıkarılacak olursa aşağıdakilerin hangisine benzer? Şimdi arkadaşlar biz kalkıp da bu tür sorularda profil çıkartmayacağız. Bazı önemli noktalara dikkat edeceğiz. Örneğin başladığı yer K'dan başladık, deniz kıyısı. O zaman kaçtan başlamalı? sıfır metreden başlamalı. Çünkü deniz kıyısındaki yerlerin yükseltisi sıfırdır. O zaman K'nın sıfırdan başladığı bir şekli almam gerekiyor profil olarak. Bu olabilir. Burada sıfırdan başlamamış, eledim. Sıfırdan başlamış, sıfırdan başlamamış, direkt buradan başlaması gerekiyordu, eledim. Sıfırdan başlamış. Yani B ile D'yi eledik. Bittiği kısmı dikkate alabilirim. Ve bunun yanında e, geçtiğim yerleri dikkate alabilirim. Örneğin burada işte atıyorum yüz olsun, iki yüz olsun, işte üç yüz olsun. Bakın tekrar üç yüz kısmı var. Yani bu üç yüz metre izoipsi diyelim. Yani bu on da olabilir, yirmi. Siz burada kendiniz değer verebilirsiniz. Çünkü burada herhangi bir değeri bizden istememiş. Kafamıza göre bu değerleri verebiliriz. O zaman e, bir üç yüz, daha sonra tekrar Ne oldu arkadaşlar? Yükseldi, üç yüz kısmına geldi. Çünkü burası e, baktığımızda daha yüksek bir yeri ifade edecek. E, bunun yanında e, özellik olarak işte yüksel ne kadara kadar yükseldi. Sonra tekrar bakın düşme var. E, burası kaçtı verdiğimiz rakama göre iki yüz. Burası kaçtı? yüz. Yani tekrar bir azalma olacak yükseltisinde artıp e, buna göre arkadaşlar e, en sonda kaç metrede bitirmemiz gerekiyor? Hemen şu izohipsimizi alalım. üç yüz. L noktası üç yüz metrede tekrar bitmiş olacak. Yani e, iki tane üç yüz metre yükseltiye benim çıkmam gerekecek. O zaman burada doğru cevabımın A şıkkı olduğunu söyleyebilirim. L e, olduğu kısımda e, diğerinden ne olamaz? E, yüksek olamaz yükseldiğim yükselti kısmında. E, bunu o yüzden elemem gerekiyor. E, burada sıfıra kadar tekrar inme durumu söz konusu değil. Onu da elemem gerekiyor. A şıkkını doğru cevap olarak aldım. Haritalarda kullanılan işaretleri ve bunların ne anlama geldiğini gösteren tablonun olduğu bölümlerine verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? Haritaların genelde köşesinde bulunan ve açıklamalar kısmı dediğimiz o haritada kullanılan şekillerin ne anlama geldiğini gösteren o kısma lejant kısmı adı verilmektedir. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. Yön oku kuzeyi gösterir genelde. Kartograf dediğimiz ki kartografya harita bilimi, e, o haritalarla ilgili çalışma kısmında yapan pusulayı zaten biliyorsunuz. Pafta da e, özellikle haritalarda bulunan her bölümü ifade etmektedir. Burdur Gölü'nün gerçekteki alanı yaklaşık iki yüz kilometre kadar. Burdur Gölü bir bölü iki yüz bin ölçekli bir haritada kaç santimetre kare olarak gösterilir? Şimdi bizim formüllerimiz var. Bu formülleri çıkarmak için e, pratik olması açısından genelde şu üçgeni kullanırız. Tabii e, direkt ezberleyebilirsiniz de sıkıntı yok arkadaşlar. Buraya gerçek alan yazıyorsunuz. Buraya haritadaki alan yazıyorsunuz. Buraya da ölçeğin paydasının karesi. Çünkü alan hesaplamalarında karesi alınır. Ve burada dikey olan çizgimiz çarpmayı, yatay olan çizgimiz ise bölmeyi gösteriyor. Ve hangisini soruyorsa orayı kapatıp buradan formülü çıkartıyoruz. Bizden istediği şey haritadaki alan. Yani şunu istiyor. Bunu kapattım. Haritadaki alanı bulmak için arkadaşlar benim formülüm gerçek alan bölü ölçeğin paydasının karesi. Yani formülümüzü bu şekilde bulduk ya da direkt işte ezberlediyseniz o şekilde yazabilirsiniz. Şimdi yerlerine koyacağız bizim verilenlerimizi. Gerçekteki alanı iki yüz kilometre kare. Ki bunu e, santimetre kısmına e, çevirebilirsiniz ya da çevirmeden direkt yapıp en son e, sıfırlar kısmında değerlendirebilirsiniz. Bunun yanında iki yüz bin tabi karesini almak gerekiyordu bunun arkadaşlar, unutmayalım. Karesini almak gerekiyordu. Buradan beş sıfıra attım. Buradan beş sıfıra attım. Karesini aldım. yirmiyi, e, pardon iki yüzü dörde böldüm. iki yüzü dörde böldüğümde de sonuç olarak karşıma elli çıktı. Doğru cevabım C şıkkı oldu.
Yeryüzünde bir bölgenin haritası çizileceği zaman ilk önce aşağıdakilerden hangisinin belirlenmesi gerekir? Bizim ilk etapta haritamızın başlığını yani kullanım amacını belirlememiz gerekir. Ona göre o haritayı oluşturuyoruz. Mesela ne amaçla o haritayı çizdik? Örneğin yer şekillerini göstermek için Türkiye fiziki haritası. Orada başlık yani kullanım amacı ilk olarak belirlenmesi gereken kısımdır. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu. Aşağıda bir bölgeye ait topografya haritası verilmiştir. Bu haritada numaralanmış olan hatlardan hangisi boyunca meydana gelen yükselti farkı en fazladır? Şimdi burada bakıyoruz. En yüksek yerle en alçak yerleri dikkate almamız gerekiyor. Verilen haritamızda en yüksek yerlerin şu bölümler olduğunu söyleyebilirim. Çünkü izohipsleri saydığımda en yüksek alanların burada olduğunu göreceğim. Ve en alçak alanlar kıyıda bitecek alanlardır. Özellikle en yüksekten başlayıp kıyıda bitiyorsa o alanda yükselti farkı daha fazladır. Bu nedenle bizim üç numaralı merkezimiz ya da doğrultumuzda yükselti farkı en fazla olacaktır. O yüzden de doğru cevabımızın burada C şıkkı olduğunu söyleyelim. Mesela en az kısımda baktığımızda sadece belli izohipsleri takip edenler olacaktır. En yüksekliği en alçağı aldığım için doğru cevabım C şıkkı oldu. Bir Türkiye haritasında iki il merkezi arasındaki harita uzaklığını bu iller arasındaki gerçek uzaklığa oranlama sayesinde aşağıdakilerden hangisini bulabiliriz? Ki burada verilen formülümüze baktığımızda ölçeği bulmak için arkadaşlar ne yapıyoruz? Gerçek uzunluğu haritadaki uzunluk kısmında oranlıyoruz. Öncelikle tabii ki orada bizim dikkate almamız gereken şey gerçek e, uzunluk ve haritadaki uzunluk kavramları ve bunların birbirine oranı e, haritanın ölçeğini bize veriyor. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Yani formüller işte gerçek uzunluğu bulmak için haritadaki uzunlukla ölçeğin e, paydasını çarpıyorduk gibi. Yani bu şekilde formülleri burada dikkate aldığımızda B şıkkı doğru cevabımız oluyor. Mekansal verilerin haritaya aktarılmasında noktasal, çizgisel ya da alansal gösterim şekli kullanılır. Örneğin biz özellik olarak baktığımızda bir e, evi ya da bir e, telefon direğini nokta şeklinde gösteririz. Ya da orada baktığımızda volkanik bir dağı nokta şeklinde gösterebiliriz. Çizgisel olanlar ise bir yol olabilir, bir akarsu olabilir. Bunun yanında alansal dediğimiz bir ormanlık alan olabilir, göl olabilir. Bunları da alansal şekilde gösteriyoruz. Buna göre aşağıdaki mekansal verilerden hangisi karşısında verilen yöntemle gösterilmez? Boru hatları ki çizgi şeklinde gösterilir. Geçtiği yerleri bu şekilde çizgi şeklinde takip edebiliriz. Delta ovalarını alan olarak gösterebiliriz. Çünkü belli bir alan kaplıyor bunlar. Bunu da gösterdik. İlçe merkezlerini nokta şeklinde gösteririz. İşte örneğin İstanbul'da herhangi bir ilçeyi noktayla belirtiyoruz. Ülkeler alan olarak gösterilir. Göller alan olarak gösterilir. Çizgi olarak değil. O yüzden burada E şıkkı doğru cevabımız oldu.
bir bölü altı yüz bin ölçekli bir haritada on iki santim ile gösterilen bir akarsu başka bir haritada kırk sekiz santim olarak gösterilmiştir. Yani kastettiğimiz şey şu olacak. Bir haritada on iki santim, diğer bir haritada kırk sekiz santim ile gösterilmiş. Ve dört katı bir artış var. kırk sekiz santimle gösterilen de ayrıntı daha fazla olacak. Daha ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Yani bu daha büyük ölçekli olacak ve dört katı büyütmem gerekiyor. Tabii dört katı büyütmek demek o paydaki rakamı küçültmek demek. Çünkü küçüldükçe ölçek büyüyordu. dört katı bir değişiklik olursa burada bir bölü yüz elli bin, yani daha büyük ölçekli, daha ayrıntılı bir haritayı dikkate almış olurum. Bu akarsuyu da bu şekilde gösterebilirim. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Yukarıdaki izohips haritasında K ile L noktaları arasındaki uzaklık üç santimetredir. Buna göre K ile L arasındaki yolun eğimi yüzde kaçtır? Öncelikle eğimi bulmak için arkadaşlar biz burada yükselti farkını bulmamız lazım ve buradaki yatay uzaklığı dikkate almamız lazım. Ki oradaki yükselti farkını yatay uzaklıkla böldüğümüzde, oranladığımızda yolun eğimini dikkate almış oluyoruz. Buna göre e, dikkate aldığımız noktada arkadaşlar birinci olarak e, ne yapıyoruz? E, buradaki gerçek uzunluğu bulmamız gerekiyor. Gerçek uzunluğu bulmak için de bizim formülümüz haritadaki uzunluk çarpı ölçeğin paydasıydı. Buna göre ölçeğin paydasındaki rakam beş yüz bin. E, buradaki e, baktığımızda gerçek uzunluğumuzu bulmak için haritadaki uzunluğumuz da üç santim olmuş. Bunu bununla çarparsak, yani beş yüz bin çarpı üçten e, çıkan sonucumuz bizim burada tabi e, sıfırı atıp e, ne yapmamız gerekiyor? Kilometreye çevirmemiz gerekiyor. Direkt bu sıfırları atalım. E, sonuç olarak on beş olarak kilometre cinsinden bulmuş olduk gerçek uzunluğu. Bunun yanında burada eğimi bulmak için arkadaşlar e, ki aralarındaki yükselti farkını bulacağız. E, sıfır, üç yüz, altı yüz, dokuz yüz, bin iki yüz. Yani burada üç yüz de geçmiş. bin iki yüz ile üç yüz arası dokuz yüz metrelik bir fark söz konusu arkadaşlar burada. dokuz yüz metre ki on beş kilometre, bunu metreye çevirdiğimde arkadaşlar hemen şu şekilde dokuz yüzü yüz elliye bölmem gerekiyor. Yüzde olarak istediği için yüzde çarpmam gerekiyor. Ve sonuç olarak bunu buna böldüğümde yüzde altılık bir eğime ulaşıyorum. Doğru cevabım da E şıkkı oluyor. Tamamen formül ve yerine koymadır. Bunlar da bu şekilde bulunabilir.